Evet, şimdi e, Titikaka Lake'e geldik Peru'da. Peru ve Bolivya sınırındayız. Bu gölün bir kısmı e, Bolivya'ya ait, bir kısmı Peru'ya ait. Biz Peru tarafındayız. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Moza, así no se me mata. Ay, sachupego, ay, ay, sachupego.
Göle geçti.
Delicia, delicia, así no se me mata. Ay, sachupego, ay, ay, sachupego. Ahora en español.
Tuğçe. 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 Fotoğrafını çek.
Bak şu sazlıklarla yeniliyorlar diyebilirsin.
Okay, you respond. Uh, he say Kamisaraki, you respond Bali. Kamisaraki means hello, how are you? Okay. Here we speak Aymara language, language because it's like Ok, amigos, vamos a bajar, nos sentamos en el medio, por favor, para una pequeña explicación. Bajemos, por favor, nos sentamos en el medio. Sit down, Nos sentamos aquí, por favor.
Ne
Pueden sentarse a cualquier parte.
Birinci dilleri Aymara diliymiş. Daha sonra işte konuşuyorlarmış.
Pueden sentarse, por favor, por diez minutos.
İngilizce burada İngilizce.
Él te va a explicar cómo se construye la isla flotante.
Şöyle şuraya şuna.
Jamás.
Hepsini severim.
Şey tatlış mısın sen sen sen?
A ver, voy a empujar este palo. Empujas, amigo. ¿Eh? Sale, ¿no? <laughs> En la mañana la has dejado abajo, ¿no? <laughs> Estará congelándose el amigo adentro. A ver, una vez más, a ver.
Rehber bize anlatıyor.
Uno, dos y tres. Empujas.
Ama hiç bence anlatıyor.
¿Eh? ¿Por qué razón sale? ¿Por qué? Porque es flotante, amigo. Acá tenemos una maqueta, solamente mide como cuatro metros de espesor nada más. O sea, dentro de esta isla es agua. A ver, un aplauso para el presidente.
Saraki. Kamisaraki hoş geldiniz demek e, yerli dilinde, buradaki Uros dilinin Aymara e, dili.
Aymara. Kamisaraki.
Mi esposa que está cocinando, como pueden ver. Bueno, no les quiero cansarles mucho. Eh, en esta isla van a estar un promedio de...
Evet, şimdi e, Titikaka Lake'e geldik Peru'da. Peru ve Bolivya sınırındayız. Bu gölün bir kısmı e, Bolivya'ya ait, bir kısmı Peru'ya ait. Biz Peru tarafındayız.
Bu buranın yerli halkı olan Uros halkının e, bu sazlıktan yapılma gölün üzerindeki yaşadığı evlere geldik. E, eskiden, eski yıllarda tamamen gerçekten burada yaşıyorlarmış. Ancak günümüzde tamamen tabii ki turistlik. Yine yaşıyorlar burada ama tamamen turistik amaçlı. Ee, bu sazlık da tamamen göletin üzerinde kendi başına hareket ediyor. Ee, sürekli günlük bakımları var. Bu da e, adanın bir örneği. Zemini bu şekilde bir kısmı e, toprakla alttan tutturup bağlayıp altına da sazlıklarla yerleştirip üstüne de yine şu anda bastığımız üzerine yine sazlıklarla destekleyip üzerine de köylerini inşa ediyorlarmış. Burada da örnek, örnek olarak bir delik var. Buradan suya erişebiliyorsunuz. Yaklaşık ah, yani şu sopa uzunluğunda beş altı metre gidiyor ve suya değmiyor. Anca sopayı daha ileri iteliyorsunuz anca o zaman. Yani bayağı bir kalın bir katmanı var. Birazcık böyle kazarsak zaten göreceksiniz. Az bir şey kazdığınızda hemen nemli yer. Bakın, nemli yer denk geliyor. Geri kapatalım. Aa, Titikaka Lake anlamı Titi. Ee, neydi ya? Titi neydi? Titi ne demekti? Puma demekti. Kaka da e, kaya demekti. Titicaca, Titikaka Lake yani Puma Kayası diye geçiyor burası. And Dağları'nın eteklerinde. Ee, yaklaşık üç bin sekiz yüz elli metre yüksek, yükseklikte. Ee, burası Van Gölü'nün yaklaşık iki katı büyüklüğünde. Yani çok büyük. Ee, yine bu bölgede de en büyük ikinci göl. Ama dünyadaki en yüksekte olan, bu kadar yüksekte olan tek göl. Bakın bunlar da yamalarını yaptıkları, gölü oluşturdukları sazlıklar. Gölün üstünde oluşan sazlıklardan koparıp getirip tamir, tadilat bakımlarını bu şekilde yapıyorlar. Evleri de böyle güneş panelleri koymuşlar. Tabii güncel çağa ayak uydurmak adına buradaki halkın da sonuçta elektriğe ihtiyacı var. Böyle.
Şimdi bir de Puno şehri ile alakalı birkaç sö- söylemek istiyorum. Puno şehri aslında şu an günümüzde üniversite şehri. Yani çok fazla öğrenci var ve çok fazla kutlama var. Yani burada sürekli bir kutlamaya denk gelebiliyorsunuz. Biz de denk geldik zaten. Hani neredeyse yılın üç yüz günü kutlama olduğu söyleniyor. Muhakkak sokaklarda festivallere falan denk gelebiliyorsunuz. Ama evleri, hani Puno şehrindeki evler çok derme çatma, yani tuğlalarla falan yapılma. Yani görsel olarak çok görsel değil açıkçası. Onun haricinde, e, burayla alakalı ve yine Puno ile alakalı bir şeyler söylemek gerekirse, hani zamanında tabii tam yılını bilmiyorum ama çok eski değil. İnka İmparatorluğu'nun eline geçiyor. Ve Titikaka Gölü işte a, a, e, İnkalılar için kutsal göl oluyor. Aymaralı dilinde zaten Puma demiştik, Titi e, kelimesi, Kaka'da kaya kelimesi. Dolayısıyla Güneş tanrısının da burada doğduğuna e, inanılıyor. Yine öldükten sonra da yine buraya insanların ruhunun geldiğine inanılıyor. O şekilde bir inançları var. Yani onlar için kutsal. Böyle bir sürü ada var. Yani bu üzerinde bulunduğumuz adada yaklaşık yirmi e, insan kalıyormuş. E, ama bunun gibi yaklaşık sanırım otuz sekiz ada daha var. İşte turistlerin şeyine göre sokakta işte tur satanlar getiriyor buralara. Burada işte turistik faaliyetinizi yapıyorsunuz, dönüyorsunuz. Ve buraya biz beş sole geldik, beş sole döndük. Yani totalde on sol olmuş oluyor. Tabii yani bir sürü ada var dedik ama hepsi kutsal değil. Adaların bazıları kutsal. İşte dediğim gibi Bolivya tarafında kalan var. Bolivya tarafında kalan bir özel bir yer var. Orası da onlar için kutsal. Yine e, İnka kralının ruhunun geldiğine inanılan bir yer. Biz oraya gitmeyeceğiz. Buraya geldiğimiz için öbür taraftakini pas geçmiş olacağız. Böyle bir yer. Onun haricinde aklıma başka gelen bir şey ee, ne olabilir? Telefonuma göz atayım. Bir ekran görüntüsü almıştım. Ha, bir de bu insanlar, yani burası soğuk. Yani bayağı bir soğuk. Ee, ve yılın on iki ayı böyle. Hatta kışın daha da soğuk oluyor. <laughs> Bunların inanışına göre e, kanlarının kara olmasından dolayı e, soğuğa alışkınlarmış. Göreceksiniz çoğu yani yalın ayak geziyor. Terlikle falan geziyor ve çorapsız <laughs> falan yani. Dayanabiliyorlar. Yani ben burada atkı bere takıyorum. Ama onlar Böyle rahat gezebiliyorlar, alışmışlar. Ha, bir de bu özel kendi tekneleri var. Yine bu da işte samandan falan yine e, sazlıklardan oluşturulan bir tekne. Kendi yerli tekneleri. Tabi günümüze uyarlamışlar. Arkasına genelde motor takıyorlar. Normalde işte uzun sırık çubuklarla ittiriyorlarmış. Ama günümüzde e tabi işte şurada gördüğünüz teknelerle falan ittiriyorlar. Çok eskiden işte e, bu adalarının yüzer olmasının sebebi anlaşmazlık yaşadığı diğer adalarla ya da işte şehir kıyı kenarıyla istediği yere adayı götürebilmesiymiş. Yani avantajı bu. Alıyorlar, aldım adamı gittim diyorlar işte yani. Öyle bir olayı var. Evet, Uros bu şekilde. Bunlara da Totoro deniyor bu arada. Bu sazlıklar oluşunca böyle ada Totoro adası oluşmuş oluyor. Evet, şimdi geleneksel sazlıktan yapılan teknelerine bindik. Onunla başka bir adaya götürecekler bizi. Orada yemek yenilen yerler falan varmış. Oralara bakacağız. Evet.
O botlar getiriyor onları. Herkesin farklı bir bölgesi var. Oraya gidiyorlar.
Sarita, Yure Punu, Naranda, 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 Akachiro, Hiriro, Domo, Akaireno, Ire, Irena. Ahora en portugués. Moza, moza, así no se me mata. Ay, sachupego, ay, ay, sachupego.
Güzele geçti.
Delicia, delicia, así no se me mata. Ay, sachupego, ay, ay, sachupego. Ahora en español. Hombre barcero, ya su casa. Su muerte pero sola.
Evet. Yenilenme için sazlıkları burada yapıyorlar. Bakımlar yapılıyor.
Böyle bir taslak gibi bir şey var.
Bir sole dondurma aldım. Meyveli dondurma. Böyle abla adalara geliyor, kayıklarda satıyor. Titikaka Lake Gölü'nü bitiriyoruz. Dönüş yoluna geçiyoruz artık. Güzel bir turdu. Şimdi birazcık şehir merkezini gezdikten sonra bugünü sonlandıracağız. Evet, göl turumuzun, Titikaka Lake turumuzun sonuna geldik. Şimdi e, şehir merkezini gezmek için şehre doğru ilerleyeceğiz. Bu arada göl e, yani sorun yaşıyormuş kirlilik bakımından. Çok fazla kirlilik varmış. Hem insanların e, attığı atıklar, hem teknelerin attığı işte atıklar. Özellikle Bolivya tarafı, yine bu taraf temizmiş ama Bolivya tarafında direkt fabrikaların attığı atıklar varmış. Dolayısıyla zaten fabrika atığı hepsinden beter. <clears throat> Öyle bir sıkıntı yaşıyormuş. Evet, şimdi şehre doğru gidiyoruz. <laughs> Ya sen de çirkinsin ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Bak bak şunlara bak, tatlı şunlar. Ya çok tatlışlar. Burada da bir midilli var. Burada böyle e, gölde işte şeye biniyorlar. Neydi? Biz Yunus diyorduk da işte. Bunlarda kuğu var, <laughs> bilmem ne var, <laughs> fare var. Böyle yerli halk için biraz daha burası. Böyle martılar falan, ördekler. Abi şu hani paçalı kuşu duymuştum da bu da boyunlu ya, çok tatlı ya. <laughs> Ne? Bir de bu garip garip bakıyor. <laughs> Çok tatlı ya. Bu da kartal.
<laughs> Ya bilmiyorum da sanki bu konuda yeteneksizler diye düşünüyorum. Ya ben hiç beceremem, o ayrı bir konu. Ama ne bileyim yani bir sürü dans eden <laughs> arkadaşım var. Yani şunların o ortadaki tombiş abladan daha iyidir yani, sözde hoca o. <laughs> Garip. Ama seviyorlar yani, böyle mutlularsa yapacak bir şey yok. Evet, ana meydanları da burası. Daha görsel, daha geniş. Böyle kendi yerlilerin eee, gölde kullandığı o sazlıktan yapılma bir giriş kapısı diyeyim yani. Ağaçlar düzenlenmiş falan. Tabi biraz daha burası turistik. Şöyle yukarı doğru gidince kilise var. Şurada büyük ihtimal mezuniyet fotoğrafı çekilen üniversite öğrencileri diye tahmin ediyorum. Buranın bir üniversite şehri aslında olduğunu söylemiştik. Bunlar da muhtemelen üniversite öğrencileri mezuniyetlerini kutluyorlar. Ya da bir etkinlikten falan, düğün falandan çıkmış olabilirler. Evet, evlenenler var. Gelinlikler falan. Her evlenen buraya gelip fotoğraf çekiliyor herhalde. Bunların genelde önemli günlerde böyle erkekler yine takım elbise falan giyiyor ama bayanlar böyle yine yerel e, kıyafetleri giyiyorlar. Daha görsel oluyor böyle. <clears throat> Böyle. Şehrin merkezi bu.
Evet, üç yüz altmış beş günün üç yüz günü bir festival, bir etkinlik olduğunu söylemiştik daha önceden. Şehir merkezinde bolca bunlara denk gelebiliyorsunuz. Şu anda da onlardan birine denk geldik. Ama ne festivali, neyle alakalı hiçbir bilgimiz yok. Bu insanlar eğlenmeyi çok seviyor. Yani çok fazla çalıştıklarını düşünmüyorum. Zaten daha önce de söylemiştim. Dükkanlar, kafeler yeri geliyor kapalı oluyor. Hafta sonu kapalı oluyor falan. A V M'deki, eee, restoranlar bile saat beşte kapana-, kapanıyor. Ya da işte öğlen bir saat iki saat <laughs> kapatıp tekrar geliyor falan. Hani iki üç kişi çalışıyor ama hepsi beraber gidiyorlar. Yani hani bir, eee, varyasyon yok yani. Değişim falan yok. Şu anda da yani eğleniyorlar. Eğlenmeye vakit ayırıyorlar. Seviyorlar. Zaten az çok geçinebiliyorlar. Hani hafif belki çingene hayatı yaşıyorlar diyebiliriz. Ee, ama mutlular. Çok fazla paraya ihtiyaç duymuyorlar. Katlar yapayım, apartmanlar <laughs> satın alayım diye bir, e, şeyleri yok. Üstün bir çabaları yok. Burada bitiriyorlar herhalde turu. Biraz daha ileri doğru gidiyorum. O yüzden.